Aa, günün balıkları taze taze. Alın taze balık alın taze. Bu adam çıldırmış.
Benim 8 lira palamut abi. Bizim kayıktan abi 8 lira. Aa, yarım kilo geliyor 8 lira, yarım kilo. Dün 10 liraydı, bugün 8. Düştü, düştü, düştü.
Bak vallahi bak. Ha, bak abi, bak abi, bak. Geldi, geldi. Ay maşallah be. Canlı abi.
Aha, aha, aha.
Aa maşallah.
Gördün mü? Bir daha oraya at. Aha.
Ay yavrum.
Gördün mü hareketi?
Abi ben balıkların işini
Karadeniz yine patladı. Abi palamut tane 8. Karadeniz patladı. Palamut 8.
Bak abi, bak abi, ne balıklar geldi abi. Harika balıklar abi. Taze canlı abi. Ay.
Karadeniz'de patlama olması hem bizim için daha iyi hem vatandaş için daha iyi. 2 gün önceye kadar palamutların tanesi 12 liraya 13 liraya sattık. Bugün palamutların tanesi 8 liraya, hem biraz daha büyüdü hem de biraz daha canlı taze olmaya başladı. Yani Karadeniz'de balık bol olursa fiyatı düşer. Fiyatı düştüğü zaman vatandaş bol bol alır. 10 tane, 20 tane, 30 tane dolabına koyar. Yani yola gönderir, memleketine gönderir, eşine dostuna gönderir. Palamutun fazla olması hem bizim için daha iyi. Şu anda satışlarımız yine iyi. Biraz daha yoğunluk var. Şu anda biraz sakin ama bir saat, 2 saat sonra burada izdiham olabilir. Yani balık kalmıyor diyebiliriz size yani. Aşağı yukarı 10 günden beri çok acayip bir yoğunluk var. Yani siz kendiniz de görüyorsunuz burada piyasayı. Vatandaşları alan 10 tane 20 tane palamut alıyor veya mezit alıyor, barbun alıyor. Şu anda mezidin fiyatını 15'e satıyoruz. Barbunun fiyatını 15 satıyoruz. Orta boyları 10 lira, 8 lira ama daha da çok olacağını tahmin ediyoruz. Biraz da havaların soğuması lazım, yağmur yağması lazım. 10 gün 15 gün sonra palamutlar biraz daha büyüyecek. Yani ne diyorum sana, çiğ çıkacak, torik olacak, baba torik.
Balık bol, fiyatlar uygun. Dün palamutun tanesini 10 milyona satıyorduk. Bugün biraz daha bol çıktı, 8 milyon tanesi. Yarım kilo gelen palamutun tanesi 8 lira. Bir kişiye fazla fazla yetiyor. Satışlar çok güzel. Yetiştiremiyoruz. Aynı yoğunluk devam ediyor. Gün geçtikçe daha da artıyor. Çünkü korona muhabbeti var. Vatandaş balığa daha fazla yöneldi. Et balık et düşünmüyor, tavuk düşünmüyor ama balığı daha fazla yiyor. Daha sağlıklı, vitamini daha fazla. İşlerimiz güzel yani, yoğun. Satışlar 10 numara.
Kalkana bak, kalkana, kalkana. Heh. Öldü.
Dayı vereyim mi paramı? Aha. Al dayı al, düşürme. Taze bana başına geldi lan. Balık bedava.
Mısırın da geldi abi. Normalde 10 lira, balık alana 5 lira poşeti. Sadece 5. Balık alana 5.